Kalkerin başkalaşmasıyla oluşan bir madenmiş. Yani kireç taşı başkalaşıyor ve bu madene dönüyor. Yapı malzemesi olarak daha çok kullanılıyor. İnşaatlarda kullanılıyor ağırlıklı olarak. Merkezi Afyon bu madenin. Bunun dışında Bilecik'te, Güney Marmara'da, Marmara Adası'nda, Marmara Denizi'nin içindeki Marmara Adası'nda bu maden çıkarılıyormuş. Bursa'da çıkarılıyormuş. Ayrıca Denizli'de, Antalya'da, Elazığ'da. Hatta Elazığ'da arkadaşlar kırmızı mermerler var. Yani bu madenin renkleri de var böyle. Ve Türkiye'nin dünya rezervi açısından çok zengin olduğu, ihraç ettiği madenlerden bir tanesi bu maden hangisidir demişiz. Tabii ki bu maden mermerdir arkadaşlar ama mermer hakkında şunu da söyleyeyim size. Mermer arkadaşlar bizim Marmara Denizi'ne, bölgesine ve Marmara Adamıza adını veren madendir. Yani şöyle kabaca bir Marmara Denizi haritası yapmaya çalıştım size. Şöyle düşünün, şu Çanakkale Boğazı, Marmara Denizi. Şimdi bu Kapıdağ Yarımadası var ya, Tombolo diyoruz. Onun açıklarında küçük küçük adalar var böyle. Avşa Adası var, Ekinlik Adası, işte Marmara Adası. Arkadaşlar bu Marmara Adası bunlardan en büyüğü. Hatta Ege'deki Gökçeada'dan sonra Türkiye'nin ikinci büyük adası Marmara Adası'dır. Balıkesir'e bağlıdır. Biliyorsunuz Balıkesir'in hem Ege hem Marmara Denizi'ne kıyısı var. Bu ada çok eski dönemden beri, yani Bizans Osmanlı döneminden beri mermer ocaklarının bulunduğu bir ada. Dolayısıyla yüzeyi delik deşik. Yani mermerde meşhur bir yer. Mermerde en zengin yer Afyon ama meşhur olan yer burası. İşte şöyle bir söylem var arkadaşlar. Bu Marmara Adası'nın adının buradaki zengin mermerlerden geldiği, bu adın aynı zamanda Marmara Denizi'ne verildiği, aynı zamanda Marmara bölgesine verildiği biliniyor. Dolayısıyla buradaki yanıtımız ne oluyor? Mermer oluyor, yani E şıkkı oluyor.